Leonardo da Vinci, Rönesans döneminin en büyük dahilerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Ressam, mühendis, anatomist, astronom ve mucit olarak çok yönlü bir kişiliğe sahip olan Da Vinci, yaşadığı dönemin çok ötesinde bir bilgi birikimine sahip olmasıyla dikkat çekmektedir. Onun eserleri ve düşünceleri zamanla birlikte daha da derinleşen bir merak ve hayranlıkla incelenmektedir. Ancak bazı teorisyenler Da Vinci'nin bu olağanüstü yeteneklerinin arkasında daha sıra dışı bir açıklama olduğunu öne sürmektedir. Leonardo gelecekte yaşayan bir zaman yolcusudur. Da Vinci'nin en dikkat çeken yönlerinden biri dönemin teknolojik sınırlarını aşan buluşlarıdır. on beşinci yüzyılda günümüz uçaklarına benzeyen hava araçları, helikopterin ilk tasarımına benzer çizimler, tank benzeri zırhlı araçlar ve dalış kıyafetleri gibi hayal gücünün ötesindeki icatlar ortaya koymuştur. Bu tür makinelerin o dönemde hayata geçirilmesi mümkün olmadığı için bazı araştırmacılar onun bu bilgileri gelecekteki gelişmiş bir toplumdan almış olabileceğini iddia etmektedir. Özellikle uçuş makineleriyle ilgili çizimleri modern havacılık mühendisliğinin temel ilkeleriyle büyük ölçüde örtüşmektedir. Leonardo'nun bu tasarımları kendi döneminin bilimsel bilgileriyle açıklanamayacak kadar ileri düzeydedir. Bu durum birçok kişiyi onun bilgiyi farklı bir kaynaktan almış olabileceği düşüncesine yönlendirmiştir. Da Vinci'nin anatomi bilgisi de son derece etkileyicidir. O dönemde kilisenin insan anatomisi üzerinde çalışmalara karşı çıkması ve yasaklamaları göz önüne alındığında onun insan vücudu üzerinde yaptığı detaylı çalışmalar oldukça dikkat çekicidir. İç organları, kas sistemlerini ve embriyonun gelişimini gösteren son derece hassas çizimler oluşturmuş, bu çizimler modern tıbbın temelini oluşturabilecek kadar doğrudur. Ancak on beşinci yüzyılda mevcut olan tıbbi imkanlar göz önüne alındığında Da Vinci'nin bu kadar ayrıntılı bilgilere nasıl ulaşabildiği bir muammadır. Bazı teorisyenler bu bilgilerin ancak ileri bir tıp bilgisine sahip birinin elinden çıkabileceğini ve bunun da zaman yolculuğuyla açıklanabileceğini öne sürmektedir. Bu durum onun dehasının ötesinde bir bilgi kaynağına sahip olabileceği fikrini güçlendirmektedir. Leonardo'nun astronomi alanındaki gözlemleri de dikkat çekicidir. Dünyanın güneşin etrafında döndüğünü savunan ve ayın yüzeyinin güneşten gelen ışığı yansıttığını belirten yazıları henüz teleskop icat edilmeden önce kaleme alınmıştır. Galileo'nun bu görüşleri savunmasından çok önce Da Vinci bu bilgileri nasıl edinebilmişti? Bu sorunun cevabı tam olarak bilinmese de bazıları onun geçmişte yaşayan bir bilim insanı değil, gelecekteki bir zaman yolcusunun kimliğini taşıyan biri olduğunu düşünmektedir. Onun bu tür gözlemleri bilim tarihindeki önemli bir dönüm noktasını işaret ederken aynı zamanda zamanın doğasına dair derin bir sorgulama da başlatmaktadır. Leonardo'nun notları ve şifreli yazıları da bu teoriyi destekleyen unsurlar arasında yer almaktadır.
Da Vinci notlarını ters yazı tekniğiyle yazmış ve bazı belgeleri şifreli bir şekilde saklamıştır. Bazıları onun bu tekniği bilgilerini gizlemek için kullandığını, çünkü insanların bu bilgileri anlamaya hazır olmadığını düşündüğünü öne sürmektedir. Ancak bir diğer görüşe göre bu şifreler aslında geçmişe gelen bir zaman yolcusunun izlerini silmek amacıyla yazılmış olabilir. Bu durum Da Vinci'nin sırlarını koruma çabasını daha da ilginç hale getirmektedir. Leonardo'nun sanat eserlerinde de zaman yolculuğu teorisini destekleyen gizemli unsurlar bulunur. Özellikle Mona Lisa tablosundaki ifadelerin ve orantıların insan psikolojisiyle ilgili derin bir anlayışı yansıttığı iddia edilmektedir. Tablodaki ışık ve gölge kullanımı, optik bilimine dair ileri düzey bir bilgiye sahip olduğunu göstermektedir. Bunun yanı sıra Son Akşam Yemeği freski, matematiksel hesaplamalar ve altın oran gibi modern bilimin temel taşlarıyla örtüşen öğeler barındırmaktadır. Bu durum Leonardo'nun sadece bir sanatçı değil, aynı zamanda bir bilim insanı ve düşünür olduğunu da ortaya koymaktadır. Tüm bu unsurlar bir araya geldiğinde Da Vinci'nin yaşadığı çağın çok ötesinde bir bilgi birikimine sahip olduğu açıktır. Ancak onun gerçekten bir zaman yolcusu olup olmadığı bir spekülasyondan ibarettir. Bazı bilim insanları onun sadece dahi bir gözlemci ve inanılmaz bir deha olduğunu, her şeyin rasyonel bir açıklaması olabileceğini savunmaktadır. Yine de Da Vinci'nin zekası ve öngörüleri onu yalnızca Rönesans'ın değil, tüm insanlık tarihinin en büyük figürlerinden biri yapmaktadır. Leonardo da Vinci'nin hayatı ve eserleri insanlığın bilgiye olan açlığının ve merakının bir yansımasıdır. O, yalnızca kendi döneminin değil, sonraki yüzyılların da düşünce yapısını etkilemiş bir isimdir. Zaman yolculuğu teorisi, onun hayatına dair bir başka bakış açısı sunarken, aynı zamanda insanın sınırlarını zorlayan bir hayal gücünün de sembolü olmuştur. Da Vinci'nin yaşamı, bilgi ve sanatın birleştiği bir nokta olarak insanlık tarihinin en ilginç ve en karmaşık hikayelerinden birini ortaya koymaktadır. Geleceğin bilgi birikimiyle donanmış bir dahi olarak Leonardo da Vinci'nin mirası insanlığın sınırlarını aşma arzusunun bir simgesi olarak yaşamaya devam edecektir.